Deprem bizi çok geriye attı. Yani yirmi yıl diyebilirim geriye attı deprem bizi. Maddi ve manevi olarak da.
Kahramanmaraş merkezde yaşanan depremlerden en çok etkilenen bölgelerden olan Gaziantep'in İslahiye ilçesinde tarım sanayisi çarkı tekrar dönmeye başladı. Yaraların yavaş yavaş sarıldığı biberiyle meşhur İslahiye'de biberler tesislerde pul biber ve salça olarak işlenip satışa sunulurken birçok ülkeye de ihraç ediliyor. Depremden sonra ayakta kalanlarla birlikte üretimlerini sürdürdüklerini belirten pul biber ve salça üretim tesisi işletmecisi Haydar Yalçınkaya şöyle konuştu.
Ciddi bir şekilde açığımız var. Maddi açığımız var. Bu bölgedeki e, tarım ve sanayicilere devletten destekleri bekliyoruz. Krediler bekliyoruz. Yani e, Gaziantep iki milyon nüfusa sahip bir şehir. Bunu Gaziantep merkezi değil de yani nokta yerlere kredilerin, desteklerin verilmesini istiyoruz bu arada.